Evet, selamlar. Burada bir Acer cihazımız var. Cihaz biraz dökülüyor. Böyle bayağı pis bir cihaz. Şurası çıkıyor. <laughs> Ee, yıpranmış cihaz. Yani yılların yorgunluğu var zaten. Windows yedi çıkışlı bir cihaz. Yani büyük ihtimalle iki bin sekiz falan o civarda takılıyordur. iki bin sekiz yılları falan. ASPİRE elli yedi otuz iki Z adlı bir model. Ee, bakımını, temizliğini yapacağım. Ee, evet, yaptıktan sonra yine böyle biraz şöyle gözükecek falan. Şurada bir çıkığımız var. Ee, olsun. Ee, gerekli bakımını falan yapacağız. Bak şurası da çıkıyor zaten. Şöyle. Bataryası yok. Ee, olmasını da zaten ummuyordum. Müşterimizin cihazı. Güzelce bakımını yapıp şey yapacağız. İşte bir şeyler yapacağız. Ama çok yorgun bir cihaz ya. Gerçekten çok yorulmuş, yıpranmış. Ee, dolayısıyla zaten yılların cihazı. Ee, böyle. Evet, güzelce böyle mışıl mışıl sökerken bir bakıyoruz ki şuradaki menteşemiz kendini koyuvermiş. Zaten böyle yorulmuş cihazların kronik sorunu şu. E, menteşe artık kendini koyuveriyor. Çünkü dediğim gibi yani yılların yorgunluğu var. E, çok eski bir cihaz. Bayağı böyle on üç on beş yıllık bir cihaz bu. E, kendini koyuvermiş. Gördüğünüz gibi. Yine de güzelce fazla da zorlamadan bakımını yapıp e, geri monteleyeceğim. Alt kasanın vidalarını sökersin ama eski notebooklarda bak klavyenin altına bile saklanan vidalar oluyor. E, bunu unutmamak lazım, yoksa hani kasayı şöyle çıkarmaya çalışırken kırabilirsin. Bütün vidaları sistematik bir şekilde dizdim yerlerini kaybetmeyeyim diye. Fakat e, zannedersin ki e, söktüğünde direkt alt kapağı söktükten sonra direkt termal blokları ve fanı karşında bulacağını zannedersin. Fakat bulamazsın. <laughs> Çünkü eski notebooklarda genellikle e, söktükten sonra bir katman daha vardır. Yani bu anakartın arkasında termal blok ve fanlarımız. Ee, anakartı da gördüğünüz gibi vidalardan söküp karşıma çıkarmam lazım. Maalesef eski notebooklar biraz böyle meşakkatli oluyor. Özellikle eski H P ve Dell notebooklarda ee, ve bazı böyle Lenovo notebooklarda falan. Tasarım ve dizayn böyle oluyordu yani. Ee, ya bir de günümüz bilgisayarcılar hani böyle günümüz cihazlarını söküyor. Arka kapağı açıyor, direkt karşına çıkıyor. İşte bakımını, temizliğini yapıyor. Sonra etrafta bilgisayarcıyım falan diye geziniyor. E, fakat asıl bilgisayarcılar böyle işte eski notebooklarla falan uğraşmayı bilen insanlar. Haberiniz olsun. Öyle etrafta gezinen insanlara fazla takılmayın. Evet, gördüğünüz gibi söktüm. Fakat fark ederseniz etrafta bir sürü vida var. Bak şunlar mesela anakartın vidası. Şunlar menteşe vidaları. Şunlar arka kasa vidaları. Şunlar üst kapak e, hard disk vidası falan. Yani bir sürü hani etrafa vida falan çıkıyor. Siz de soruyorsunuz nasıl karıştırmıyorsun falan diye. Çünkü her birini sistematik bir şekilde ben buraya diziyorum. Yani bunların her biri nereden çıktığına dair hepsi benim kafamın içinde kodlu. E, size de öneririm, karıştırmazsınız diye. Evet, sonunda uzun uzun uğraşlar ve vida sökümü sonucunda e, ulaştım.
Bakımını ve termal macun temizliğini falan, işte cartçut işlerini falan yapacağım kısaca. Aklıma kuramadığım cümleleri her neyse. Ee, düşün ya, şöyle küçücük bir şeye varmak için bak bir sürü vida falan söktüm. Anakartın vidası, arka kasa vidaları, hard disk vidaları, cartçurt falan, iki tane şurada kasamız var. Hani e, çok uzun yollardan geldim hocam, anladın mı? <laughs> Ve son olarak fanlarımızın vidaları var burada. Şunları zaten söktük. Şunlar termal blokların vidaları. Şunun pisliğine bak aga, yılların yorgunluğu ya. Yemin ederim yılların yorgunluğu. Aa iyi, bunda ped varmış fakat şunda bir macun varmış. Zamanında buna macun değişikliği yapılmış. E, galiba bok gibi macun sürülmüş. E, ve süren kişi de galiba salan tekiymiş galiba. Çünkü adam gibi sürmemiş macunu. Şuna bak. Lan ben kasaya bu kadar macun sürmüyorum be. Ulan gerizekalı. Pedin, pedin altına bile macun sürmüş. Ya sen, sen nasıl bir salaksın ya. Gördüğünüz gibi fanlar artık yuva yapmış ve şu fanın altındaki şu toz birikintisine ve pisliğine bak. Gerçekten felaket durumda. <laughs> Şimdi benim merak ettiğim bir mevzu var. Burada eski tip bir notebook'umuz var. Acer bir notebook, eski bir tip notebook ve e, şöyle gördüğünüz üzere burada bir sürü bilgisayar bileşenleri, parçaları falan, cartçut şeyler var. Vidalarımız var. Burası termal blok vidaları, şurası onun üstündeki fanın vidaları, şunlar arka kasa vidalar şunun. Ee, onun yanında arka kasa hard disk kapağının vidaları var. Sonra şurada harici anakartın vidaları var. Ee, menteşe vidalarımız var falan. Ee, şimdi sorum şu, şunu merak ediyorum. Ee, hangi parçanın bileşenin nereden çıktığını ve hangi vidanın hangi vida yuvasından çıktığını aklında tutabilecek ve o yetenekte sahip biri var mı? Ee, yani merak ediyorum, yani acaba benim gibi biri var mı? Yani bunu yapabilir misiniz mesela? Çok merak ediyorum. Bunu lütfen <laughs> yorumlarda belirtin. Ee, teşekkür ederim. Evet. Tertemiz oldu. Ee, menteşeleri yapabildiğim kadar yaptım. Biraz sıkıntılıydı. Ya kaç yıllık <laughs> notebook sonuçta ama yani yapabildiğimin en iyisini yapmaya çalıştım. Dediğim gibi zaten her zaman en iyisi olmaya çalışıyorum. Ee, böyle temiz oldu. Şöyle göreceğiniz gibi. Ee, klavye değişimi istemedi ya da menteşe değişimi istemedi. Ben de elimden geldiğince e, en iyi hale getirmeye çalıştım. E, nihayetinde de böyle oldu.
Evet, görüntümüzü de aldık. Böyle. Sorunsuz, sıkıntısız. Ee, dediğim gibi zaten bu zamana kadar e, onların bakımını yaptım. Hiçbir cihazda sıkıntı çıkarmadım. Windows ekranımız geldi. Çok hızlandı zaten. Klasik her bakımı yapılan cihaz illaki hızlanıyor. Ee, böyle. Kendinize dikkat edin.